Ne yazık ki kadere bak. Kadere bak. Kimler kimlerle beraber yan yana geliyor. Kadere bak.
Çok saygım var. En saygım olan insanları söyleyeyim mi? Gerçekten Cumhur amca ile otursam.
Muhammed Ali kaçıncı sırada?
Muhammed Ali mi? <laughs> Ya dayıcım bir şaka yapacağım.
Dayı Bozkır.
Muhammed Muhammed Ali Muhammed Ali. Ya dayı çok seven var. Şimdi linç yiyeceğim. Vallahi yapmayayım ya. Çok ters bir yorum yapacağım. Jago'yu aynen kanka. Dayı frenleme. Ya Muhammed Ali'nin hiç böyle bir e, background'unu biliyor musunuz? Kimlerle berabermiş? Yani böyle adamın bir misyoner tarafı da var böyle.
Fethullah Gülen.
<laughs> Adam adam ucu Fethullah Gülen'e çıkıyor, anladın mı? Ee, bir misyoner bir tarafı da var. Yani onu kullanıp böyle biraz şey yapması, bilmiyorum, ben çok sempati duyduğum bir adam değil. Boksörlüğü iyi ama sonra e, evet evet sonra sorun yaşıyorlar. Ama Erbakan'la resimleri var. Kimin?
İlber Ortaylı'nın.
Şu Mert Motor'un yazdığı bu chatte niye silinmiyor? Allah da FETÖ'cü. Dostum bizim moderatörler sadece otuz bir
Donated elli Kürt eşşey Donated elli Türk Lirası. Dayı Ahmet abiye sıçtığın anıyı anlatsana.
FETÖ'cülüğü iyi ama güzel dövüşemiyor. Celal Şengördoğlu. İlber Ortaylı'nın FETÖ'lü fotoğrafı yoktur ya.
Var var. Hatta konuşması var, şey diyor. Biz kendisiyle buluşuruz, o bana sorular sorar, ben ona sorarım. Çok müstesna bir beyefendidir falan diye var.
Yapma ya.
Yaz İlber Ortaylı FETÖ'yü övmeden duramıyor.
Yap dayı yapma ya. Vallahi saygı duydum.
Yaz dayı.
Bak Celal Hoca, İlber Hoca.
Dayı yazar mısın?
Ne?
İlber Ortaylı FETÖ'yü övmeden duramıyor.
İlber.
Video bu.
Hangi videosu acaba? Kaç tane?
Samanyolu T V'de bir video çıkacak.
<clears throat>
Rahatsız oldu. Çıktı mı?
Habertürk. Sildirtmiş Samanyolu T V.
Samanyolu FETÖ İlber Ortaylı yaz bakayım.
İ, t, Google yaz. Google yaz. İlber Ortaylı FETÖ Samanyolu Twitter'da çıkar.
Kanıtsal tarih mi acaba?
Fethullah Gülen ile de bir görüşmeniz oldu. Bunu sizden dinlemek çok enteresan olacak sanıyorum.
Evet. İlk defa olmuyor. Ee, bazı şeyler söyledim yani okullarla ilgili.
İlk defa olmuyor derken
Hayır, ilk defa olmuyor hayatımda.
e, daha evvel İstanbul'da mı görüştünüz?
Birkaç kere de İstanbul'da da görüştüm. Birkaç kere görüşürüm. Ee,
Amerika'da ilk görüşmeniz mi oldu?
hayır efendim.
Dayı ağlama.
Amerika'da da daha önce.
Bunda da yine ben fırsat
Evet.
Dayı ağlama.
buldukça ve o fırsat buldukça görüşürüm yani. Çok
Dayı ağlama.
Dayı bu adam bu ülkenin en elit, aydın kesimi sayılan, en böyle şey kabul edilen, en akıllı kabul edilen heriflerinden biri.
Dayı ağlama.
Nasıl ya böyle?
Üzülme.
sorar
Nasıl amına koyayım, nasıl olabilir lan böyle bir şey? Dayı herkes görüşmüştür zamanında. Yo yani mesela ben Konya'da bunların pisliğinin içinde yaşarken benim anam babam niye görüşmedi?
Ha o zaman okey.
Niye biz Konya'da Zaman Gazetesi'ne üye olmayan tek aile olup niye biz ambargo yedik de bu bunlar niye duramıyor karşısında? Ben bunu soruyorum.
Dur soramazsın.
Bizde böyle inanılmaz bir baskı vardı. Ben sürekli dayı hocalardan falan şey yiyordum. Bu kitabı alacaksın. Babam diyor ki inadına almayacaksın onu. Almıyorduk. Bu dershaneye gideceksin. Soruları veriyorlarmış. Ben gitmiyordum. Gidiyordum. Sistem dershanesine falan gidiyordum ben gidip amına koyayım.
Ama bir şey yapmamış ki, alt tarafı arkadaşlık yapmış. Bir tek öpüşmedikleri kalmış. Normal yani. Olur o kadar.
bana bazı şeyleri, ben de onu kullanırım.
Bu normal dayı.
Bu normal.
O kadar olur.
Sen ne normali dayı?
Tabii dayı. Dayı bu normal.
Amına koyayım.
Dayı ben bunu sabah paylaştım. Twitter'da sildim sonra.
Aha.
Sebebi de şu. Gerçekten bizim milletimiz ahmak. Adam gelmiş şey yazmış altına. Ya ne yapmış diyor. Hani FETÖ'cü bir öğrenciye üniversitede torpil mi geçmiş bilmem ne.
Hı hı.
Yani şunu anlayamıyor herif. İlber Ortaylı gibi bu ülkenin kalburun çok üstünde bir akademisyeni bu adama meşruiyet kazandırıcı hareketler yapmasından daha ihya edici bir şey yapamaz FETÖ'ye.
Hı hı.
Yani bunun daha ötesi yok.
Evet.
Bunu anlayamıyor dayı.
Tabii canım, İlber Ortaylı'nın FETÖ'yü onaylaması o zaman bir sürü aydın insanın da onaylaması, bir sürü kafası çalışan gencin de onaylaması anlamına geliyor.
Diyor ki ne yapmış diyor, torpil mi geçmiş diyor. Hayır, onaylamayı geçtim. Arkadaşım diyor abi. Karşılıklı muhabbet yaparız diyor. İstişare ederiz diyor. Bilmem ne diyor.
Peki bu yoruma ne diyorsun? O değil, herkes görüşüyordu bir zamanlar.
Ee ne yapayım?
Ve kendilerine
Herkes de Hitler'in Nazi Almanya'sını onaylıyordu Almanya'da.
sorarım. Bazı şeyleri konuşmak gerekir.
Ne yapalım? Yani o zaman bütün Almanlar onaylıyordu.
Böyledir bu iş.
Siz ne
Hitler'in Nazi Almanya'sını yaptıklarını.
Celal Hoca'dan böyle bir şey çıkmaz değil mi?
O, za- o, o zaman şey mi diyeceğiz? Aa, yani normal dayı yani. O zaman herkes onaylıyordu.
Amına koyayım bir Celal Şengör kaldı ha.
Ona da çok inanma dayı çok.
Yapma.
Dayı!
Yapma amına koyayım dayı, yapma ya.
Sordunuz, Hoca Efendi ne sordu?
Hayır, ben e,
Fatih
Ne anlat?
umumi
Altaylı var sonra. Fatih King.
Ne var?
Fatih Altaylı. Yaz Fatih Altaylı Türkçe Olimpiyatları.
Türkçe olimpiyatlarını biliyorum ya. Dayı yani Fatih Altaylı'nın e, değişimini o ben doğ sayı doğrusunda gördüm yani.
Her, her dönemin adamıdır.
coğrafya, Türk coğrafyası
Her dönemin adamıdır. Ner- nerede arıyorsun Fatih Altaylı'yı orada.
üzerinde konu.
Sana ne lazım? Beybeler boy boy.
Fatih Altaylı Türkçe olimpiyatları. Aa, tarza falan bak yani böyle tarzı bile şey yani böyle.
Şimdi kapanışına geliyorum.
Yalamalı malamalı.
Ee, açıkçası hakikaten e, gittiğimiz yerlerde okulları ziyaret ettiğimiz zaman eğitimin kalitesini görüyoruz orada. Türkiye açısından da gurur verici. Yani e, şöyle desem yalan olmaz. Türkiye'nin e, bu coğrafyada e, kurulmuş büyük e,
Bu arada bu olayı yani şu demeci verirken Fatih Altaylı şunu da söyleyeyim. Balyoz yaşanmış, Ergenekon yaşanmış, MİT müsteşarı meselesi yaşanmış.
Of.
Sorular çalınmış. Sene iki bin on iki.
O soruları çalanlar şu an nerede?
Normal yaşıyorlar dayı.
Neredeler?
devletlerin yüz senelik açığını
Ben girdim o sınava ha. Yani benim zırlama hakkım da var, onu söyleyeyim. Ben soruların çalındığı sınava girdim.
Bende de şöyle soruların çalınıp dayı şu ama çalın yani yakalanmadılar, anladın mı? Ama bir fiil bir fiil işte e, FETÖ'nün dershanelerinde veriliyordu.
Ha, anladım. Anladım anladım.
kapatmaya çalışıyor gibi bir halimiz var. Ee, İnşallah bu hızla da o açık çok kısa sürede kapanacak gibi duruyor. Ee, eğer Türkiye bir dünya gücü olacaksa, olmak niyeti varsa, e, hani cihan şumul devlet olacaksa, e, onun yol
Yani o zaman böyle mi- bir sürü doktor falan mı var yani? Ne, ne durumda ki?
E dayı bizim şeye bağlandı ya bir tane. Bizim şeye anlattı ya. E...
Derdini sikeyim mi ne?
Hayır hayır. Neydi onun adı ya?
Ne?
Podcast'imiz vardı. Podcast'te anlattı çocuk işte. Gidiyor bir tane polis bunu yetiştiriyor şeye, sınava.
Hı hı.
Bir giriyor odaya. Herkes açık yapıyor sınavı. Herkes biliyor cevapları.
Hı hı.
Buna da veriyorlar. Adam dur bari full çekmeyeyim <laughs> falan diyor abi. Bu bildiğini anlattı herif.
Yollarından bir tanesi de e, eğitimi, Türk kültürünü dünyanın her tarafına yaymak. E, herhalde e, yapılan en olumlu işlerden bir tanesi. Bunu organize etmek tabii büyük bir beceri. E, edenlere de teşekkür etmek lazım.
Peki Türkçe konuşan
Konya'da FETÖ'cü Sabah Dershanesi isimli orospu çocukları bilmez olur muyum ya? Bilmez olur. Yani onlar her hafta bizi telefonla ararlardı. Ben de başarılı bir öğrenci olduğum için. Kaç? üç yanlışım vardı lise sınavında toplam. Bütün sorularda. O yüzden sürekli bizim telefon çalardı. Gelecek mi? Alalım. İşte bedava okutalım. İşte sadece belli koşullarımız var. Onlara uyarsa bedava. Ailem ki yani katiyen reddetti. Hayatımızın hiçbir noktasında dokunmadık hiçbir yerde. Babam o yüzden ne rütbe alabildi ne yükselebildi. Tam tersine e, yani o zamanların C H P'sinde şeye üyeydi. E, ne oluyor işte ya? Ona üyeydi. Annem daha milliyetçi kalıyordu. Fikirleri biraz daha farklıydı. O yüzden bizi pek şey yapmadılar.
E biz de sürüldük dayı.
Ee,
yabancı bir ülkedeki mesela dünyanın haritasına bakıyorsunuz bir ülke
Her yerde parmağınızı basınız her yerde bir tane var.
şaşırtıyor mu sizi?
Ee, başta şaşırtıyordu, artık şaşırtmıyor. <laughs> Yani bir de şey çok güzel ya, okul mesela geçenlerde Kore'deki okulu gezdik. Ee, yani Türkiye'de öyle okul yok yani. İşte tek kullandıkları teknoloji, eğitim sistemini gösterdiler. Hakikaten şaşırtıcı. Ee, müthiş işler yapıyorlar. Ee, tabii güzel olan tarafından bir tanesi bunun ağır bir gönüllülük esasıyla yapılıyor olması. O da e, çok hoş bir şey.
Annyeonghaseyo.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Türkçe Olimpiyatlarında ne olmuştu?
Annyeong. Ben onu bunu bilmem.
<laughs>
Kürtçe olimpiyatları niye yok? Bunu da e, sorgulayacağım.
Ben dayımın arkasındayım bu konuda.
Bu ülkede Kürtçe olimpiyatları niye yok birader?
Doğru diyor. Doğru diyor. Yani bu ülkede Kürt yok mu?
Ben istiyorum.
Ben, ben Kürtlerin dışlanmasından bıktığımı burada belirtmek istedim.
Umarım yakın zamanda yapılır. Ciddi bu arada Türkçe olimpiyatı nedir ve ne amaçla yapılıyordu? Ciddi soru da şu. Nedir Türkçe olimpiyatı?
Ben anlatayım mı?
Evet.
Şimdi bu FETÖ'nün bu aldığı güçle falan sadece Türkiye'de değil, bunların globalde planları vardı. Yani sadece Türkiye'yi ele geçirmek değil, aynı zamanda bu e, siyasal İslam'ın senteziyle beraber bunlar bir de misyonerlik görevi üstlendiler ve bu konuda Türkiye'nin inanılmaz desteği oldu. İnanılmaz. Kimin desteği olduğunu anladınız siz. Bunlar dünyanın farklı yerlerinde okullar açarak Türkçe öğretme adı altında hem misyonerlik yapıyorlardı hem de dünyanın her yerinde kendi davalarına mürit devşiriyorlardı.
Bir nevi mason gibi işte. Ee, böyle bir yol e, ilerliyorlardı. Ve dünyanın her yerinde işte o mürit devşirdikleri okulların öğrencilerini her yıl getiriyorlardı Türkiye'ye. Böyle Türkçe Olimpiyatları diye bir şey yapıyorlardı. Olay bu.
Bu kadar kalabalık ya, bu ne zaman bak. Zaman yolu, zaman, Bankasya. Bu kalabalık ne? Böyle bir kalabalık. Oğlum kimin konseri bu kadar kalabalık lan? Bu nasıl bir şey ya? FETÖ Vision. <laughs>
Bankasya'nın bu arada
Hı hı.
Bankasya'dan en büyük e, şey alanlardan birisi, kredi alan ve asla ödemeyen ve o aldığı krediyle yerinde oturan kimdir?
Kim? Kimdir?
Rasim Ozan Kütahyalı. Ve pek sevdiğimiz zevcesi. Neydi o karının adı ya?
Nag Nagihan.
Aa, kadının adı. Ah, Nagihan Alçı. Peki bunu koluna takıp şehir şehir gezdiren kimdi?
Ekrem İmamoğlu. Doğru muyum?
Hmm. Peki Abdullah Gül'ün ne işi var?
Çok üzücü. Ben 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 orada kaybettim biliyor musun Ekrem İmamoğlu'na olan inancımı.
A-
Orada kaybettim. Tam orada.
Niye sen A K P'li gibi konuştun biraz? Bana öyle geldi. Emin olmamakla beraber.
Ben vatandaşım da dediğim gibi benim bir siyaset bilgim yok.
A K P'lisin.
Ben dümdüz vatandaşım. Beni bir parametre olarak görebilirsin yani.
Bana A K P'lisin gibi geldi. Emin olmamakla beraber fikrimi belirtmek istedim. Kaç para alıyorsun A K P'den?
<laughs>
Gülme. Kaç para alıyorsun?
Türkçe olimpiyatlarını bölüyorsun dayı, bir dakika. <laughs> bin dört yüz ülke var burada şu an. Hepimiz biriz. Çok ilginç. Çok ilginç. Playback yapıyorum. <laughs> Sövmeyin lan çocuğa. <laughs> Çocuğa sövmeyin. Tanzanya'nın yolları. Bilmiyorum ya. Sürekli bir tane program vardı. Elemanın ne? Ayna mıydı programın adı? Ayna programı.
Dayı bak, sen çok siyasetten anlamayan bir adamsın. Sana bir şey soracağım.
Sor.
Abdullah Gül'ün tüccar olduğunu bilir misin?
Tüccar
Tüccar ama farklı bir şey. Ne satar Abdullah Gül?
ne satar?
Memleket satar. Çok iyi satar hem de.
Peki Almanya Cumhurbaşkanı gelip Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret ederken neden Ekrem İmamoğlu'nun yanında Abdullah Gül vardı Pokemon gibi?
Hı hı. Hı hı. Yine satılacak bir şey mi vardı? Orada
Ne bileyim, bir şey satıyorlar gibi geldi bana.
harbiden ne işi var yanında?
Bilmiyorum abi, ben Ekrem İmamoğlu düşmanı orospu çocuğu şişko hayattan bezmiş bir piç kurusuyum yani. Durduk yere Ekrem İmamoğlu'na saldırıyorum.
Mesai başlama ve
Bu yayın fonlanmıştır dayı. Bu yayın A K P tarafından fonlanmış bir yayın.
A K P tarafından <laughs> konumuzu desteğimizi de sonuna kadar aldık. Analiz işini azaltalım çocuklar. Yok oğlum, çok doğru bir şey söylüyor.
Doğru diyor, doğru diyor. Hayır abi, biri bana anlatsın ya. Yani ha, yani hangi sıfatta veya ne yaptı? Ee, yani Abdullah Gül kendisi güç sahibiyken ne yaptı? Güç sahibi değilken ne yaptı? Şu anda ne yapıyor da Ekrem İmamoğlu'nun yanında Pokemon gibi dolaşıyor ve niye kimse buna bir şey demiyor? Bana bunların cevabını verin ya. Merak ediyorum valla. <laughs> Jahrein A K P'li değilse beni siksinler.
<laughs>
Ya abi çok basit bir şey soruyorum ya ve anlaşılması da çok basit bir şey soruyorum ya. Allah aşkına biri cevap versin ya.
yol kenarında güzel bir mescit gördük sevgili seyirciler.
Bunu niye bir tek ben düşünebiliyorum?
Arkamızda gerçekten minaresiyle, mimari yapısıyla hoş, şirin bir mescit. Abdest alacak yer neresi diye sorduk. Çeşme var mı diye sorduk sevgili seyirciler. Çeşme yokmuş. İşte bu kuyu varmış. İnsanlar abdest almak için ilk önce bu kuyuya geliyorlar. Suyu çekiyorlar. Ondan
Yani bilmiyorum ya, ben gerçekten yani şunu anladım. Siyasetçi sıfatı adı altında kimseye güvenmeyeceksin. Buna yani son olarak
Teşekkür ederim. Bu, bu, bu.
en güvendiğim benim Ümit Özdağ'ydı son zamanlarda. Öğrendiğim bazı şeylerden sonra, aynen öğrendiğim bazı şeylerden sonra onun da siyasetçi olduğunu net bir şekilde anladım.
Yok, ona da güvenme. Ona da güvenme.
Ha işte bu mülteci politikası falan bana çok uyuyor. Ama onun dışında yani e, o da bir siyasetçi. Böyle hiç arkasından gidebileceğim, güvenebileceğim biri değil. Siyasetçilerin hiçbiri değil.
sonra abdestlerini alıp
O yüzden siktir et, gel dayı, Dotka bizi bekliyor. Dotka bizi çağırıyor.
Dota
To, Totti, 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 to.
To. Totti. Totti To. Açtım. Yeniden Refah. Arkadaşlar, benim yeniden refah güzellemesi yapanları da anlayamıyorum. Ulan helal olsun bilmem ne şöyle böyle e, AK Parti'den çok daha kötü olduklarını size temin edebilirim yani. Yine diyorum bak, siyasi bilgim falan yok. Güzelleme yapanları da anlayamıyorum.
Bayağı destek var ya. Mimleştirdiler. Bayağı e, genç sayfada şey var. Yeniden Refah'a karşı olumlama var.
Abi yani onu mimleştirecekseniz e, Hitler'i de mimleştirin.
Yo, çok olumlama var dayı.
Oğlum adamlar AK Parti'ye yeterince dinci olmadıkları <laughs> için düşman. Yani oradan bir hesap yapın abi. Oradan yaptığınız hesapla, anladın mı? Yani birazcık çok ufak beyni biraz kullansak kafi.